Merhaba arkadaşlar, ee, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün P U B G'ye geri döndüm. Evet, e, kutu açılımı videosu yollamış, e, göndermiştim, yüklemiştim YouTube'a. Onu da izleyebilirsiniz. E, bugün hassasiyet videosu olacak. Bu hassasiyet kodunu e, videonun sonunda paylaşacağım. <clears throat> E, spreyler falan var. Yani uzaktan headshot dersin, sonra E, yakından joystick dersin. Ya sadece hassasiyet değil. Sonra peek atmak falan dersin. Peek atmak. Hani şunun adını tam bilmiyorum ne deniyor. Bunu da göstereceğim. <clears throat> Tabi bazıları için dört parmak oyuncusu olmanız gerekiyor. Örneğin bu hareketi yapabilmek için dört parmak oyuncusu olmanız gerekiyor. Ve bir yandan örneğin şöyle seri kalkmak için de dört parmak oynamanız gerekiyor. <clears throat> E, o zaman spreylerle başlayalım. Şuraya çıkacağım.
Marked a location.
Şimdi dört x ile başlayacağım. Bir saniye, hafif şöyle arkadan gelelim. on beşinden dörtü falan olsun. Bayağı eze gidiyor. Hemen üç x alıp geleyim. Şimdi hazır buraya gelmişken bir de şey de göstereyim, joystick. Arkadaşlar bu zaten kolay bir şey. Joystick'in böyle kenarına böyle bir yukarı bir aşağı bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bu düz joystick zaten. Bir de şu hareket var. Burada eğil kalkırken joystick'inizi bu şekilde şey yapıyorsunuz. Yani böyle gördüğünüz gibi. O sırada ateş ediyorsunuz. Tabi daha uzakta oluyor. Genelde aynen fightlarda burada oluyor. Bu şekilde. Peek zaten e, herkesin bildiği gibi. Ay peek diyorum, peek. Bu şekilde. Ne kadar yakın olursanız o kadar zorlaştırır. Zorlaşırsınız. Zorlanırsınız. Ee, bir de size şunu göstereyim.
Ee, şöyle de bir şey var. Yüksek bir yerlerdeyken, yüksek bir yerdeyken tam düşerken böyle şey yaparsanız e, yere yatarsınız. O sırada e, böyle yerde yatmış oluyorsunuz. Ateş edebiliyorsunuz bir yandan. Yani hani böyle vurmak daha zor. Ama böyle, pardon yapamadım. Şurada göstereyim direkt. Bakın hala vura, vurabiliyorsunuz. Ama karşıda böyle yerde olan birisi görüyor adam. Ondan dolayı daha kolay bir şekilde alabilirsiniz. <clears throat> Şimdi üç x, altı x falan o, o spreyleri de göstereceğim. altı x, üç x, bir de normal lazer. Şimdi e, üç x ile devam edeceğim. dört x de güzeldi. Yani size göre güzel midir bilmiyorum ama bana göre iyi. üç x de bu şekilde. Bayağı H S gitti. Bir saniye. Tam şey yapamadım. Arkadaşlar burada sektiği için ve tam kafada tutmayın. O zaman çok yukarıda oluyor. Ee, değişik yerlere gidiyor. Ama şurada tutarsanız gördüğünüz gibi bir sürü H S gidiyor. üç x de güzel. altı x deneyelim. Bir şöyle bu haliyle deneyeceğim. Şimdi yok. Bir saniye. Ya bu zaten altı x'te bu haliyle kimse sprey atmıyor herhalde. Yine B S gitti ama genelde şu altı x'i üç x'e çekin. Bu şekilde H S gidiyor. Bir de lazerle daha yakından, yani uzaktan şöyle zaten. Lazerle biraz sprey atmak zor. Bu şekilde yine H S gidiyor ama örneğin şu T D M'de özellikle şu açıdan çok, şöyle örneğin bu şekilde H S gidiyor. Ya da örneğin bu şekilde de sıkınca güzel gidiyor. <clears throat> Ee, arkadaşlar kontrol ayarlarımı, ya butonları şöyle göstereyim. Ee, benim butonlarım böyle. Ben e, ara sıra da üç parmak oynuyorum. E, genellikle dört parmak oynuyorum ama bu şekilde. E, şu dikizi açmayı unutmayın. Göstereyim bir şu dikizi açmayı. E, kontrollerden Peek Settings. Zaten adı üstünde Peek. E, burada Enable, ya ben de İngilizce, siz açın bunu. Buna tıklayacaksınız, bu taraftakine.
Ben şimdi açayım. Ee, burada yani sizin oynayışınıza bağlı buradaki tamamen ayarlar. <clears throat> Bu şekilde. Ee, grafiklerde de şunu öneriyorum size. Ee, şey sizde yumuşak oluyordu galiba, evet. Ee, yumuşak seçin, colorful seçin, yani renkli seçin. Çünkü e, klasik zaten şey oluyor, normal görüntü normal. Ee, ama siz biraz daha renkli oynamak istiyorsanız, hani böyle videolar da yapıyorsanız YouTube'da e, bu renkliyi seçebilirsiniz. Ben zaten renkli kullanıyorum. Ee, <clears throat> iki x kullanıyorum. Burada kullanmıyorum bunun power saving'i. Burada zaten normal kırmızıyı kullanıyorum. Bu e, parlaklık yüz on, bu sıfır. Bu şekilde arkadaşlar. E, hassasiyet videosu bu, bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.